Hava sıcaklığının 37 dereceyi bulduğu Şanlıurfa'nın Bozova ilçesinde bir anda başlayan yağmur kavurucu sıcakların ardından vatandaşları mutlu etti.
Son günlerde Şanlıurfa'da mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar vatandaşları bunalttı. Bazı bölgelerde özellikle termometreler 40 derecenin üstüne kadar çıktı. Şanlıurfa ve ilçelerinde sıcaklıkların etkisi gösterirken Bozova ilçesinde bir anda yağmur yağdı. Çatak'ta piknik planı yapan vatandaşlar yağmurla karşılaşınca kendilerini araçlarının içinde buldu. Kısa süreli yağan yağmur hava sıcaklığını düşürdü. Bozova'nın ardından Şanlıurfa merkezde yağmurun yağıp yağmayacağı ise merak konusu oldu.